Biraz.
Çekelim çekelim çekelim.
Önce koma pozisyonunu alalım. Baş bende.
Yavaş yavaş.
Baş bende çek.
Tamam tuttum tuttum. Tamam doğru mu böyle?
Yana yatıralım. Biraz daha yana.
Yatır yatır.
Ört üstünde.
Volki.
Evet abi.
Kamera kaydı bakalım. Açık dükkanlar var. Esnafla konuş. Buralara kim satıyor, kim mal dağıtıyor öğrenelim.
Tamam abi.
Gel bakalım sen böyle. Gel.
Hepsini bir seferde mi almış?
Herhalde abi durları yok ki bu manyakların.
Bu kötü oldu.
Abi. Ölmüş müdür Muzaffer abi ha? Ölmüş müdür abi?
Bize ne Hilmi? Ölmüşse ölmüş. Biz mi dedik hepsini bir seferde götür diye?
Abi. Haplar diyorum haplar. Herkes biliyor. Bizden başka satan yok bunları burada.
Tanıdık mıydı olan?
Her zamanki müşteri abi. 2 saat olmadı daha satalı.
Senin sattığını gören var mı?
Ne bileyim abi ya.
Tamam sen kaybol şimdi. Birkaç gün köye möye git. Herif ölürse peşine düşerler. Şak diye bulurlar. Nereden geldiğini anlamaz.
E abi köyde de bulurlar o zaman.
İşte bir yerlere. Gözükme ortalarda biraz. Kalan mallar üstünde mi?
Üstümde abi.
Kim satacak şimdi bunları?
Sen bilirsin abi. Ben gidiyorum o zaman.
Tamam git. Kalk lan kalk. Kalk hadi kalk. Defol lan şuradan defol. Yürü. Kaybol lan.
Kötü mü durumu?
İyi değil.
Doktor bey.
Yine mi bu hap ya?
Nasıl yine mi?
Dün gece miydi?
Hayır, önceki gece.
Önceki gece yine bunun yaşlarında bir çocuk aldık sokakta. Onun da cebinden yine bu haptan çıktı.
Peki sorabildiniz mi hapı nereden almış?
Soracak kadar yaşamadı maalesef.
Hah, Arda getirdi şimdi. Evet evet, laboratuvara yollayacağım. Hadi ya. Üf, Allah kahretsin bunları. Tamam. Tamam tamam Selim. Tamam. Arda, bunları laboratuvara götürür müsün?
Tabii.
Nöbetçi memura bırak. Sen de oradan ayrılmasan iyi olur. Acele ön rapor çıkarsınlar, tamam?
Tamamdır.
Gel. Allah bereket versin. Hadi hadi gel.
Kaç para var?
Dün gecekinden fazla.
İyi topladık bu hafta ha.
Al. Hadi eyvallah. Biraz şarkı çalış evde gel, tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Kaç para geldi lan o dümbelekten?
30 lira.
Al şunları.
Çok yorgunum, eve gitsem.
Asabımı bozma benim. Al şunları.
Ya.
Geberttirme lan bana kendini. Yürü.
Al. Al sen de. Sen de al. Al.
Fahri, varsa çıkart. Uğraştırma memuru.
Vallahi yok abi, yok dedim.
Hadi beyler.
Alır abi, yok işte.
Şşş, indir lan elini kolunu. Hasta etme adamı. Senin yok dediğin zamanları da gördük biz.
Abi vallahi yok ya, bıraktım abim, tövbeliyim, bıraktım.
Ulan. Tamam şöyle geç içeri.
Komiserim, aşağıdan topladım bunu. Üstünden aynı hap çıktı.
İyi, götür minibüsü.
Tamam. Yürü, yürü.
Geç şöyle. Geç geç.
Durumu nasıl?
Yoğun bakıma almak zorunda kaldık. Ailesine haber vermek lazım.
Çoktan verildi. Memleketlerinden dönüyorlar.
Yetişirler inşallah.
O kadar mı kötü?
Onu sormuyoruz oğlum sana. Hapları nereden aldın?
Sokaktan dedim ya abi.
Hangi sokaktan? 1000 tane sokak var burada.
Bunun bir üstü işte abi.
Kimden aldın?
Adını bilmiyorum. Allah belamı versin, bilmiyorum abi.
Şeklini şemalini tarif et.
Benim boylarda biriydi abi.
Lan oğlum Beyoğlu'nun yarısını toplamak lazım bu tarifle. Kafa gitmiş. Anca bu kadar konuşur bu. Bakalım şu üst sokağa.
Olur. Beyler, alın şunu merkeze.
Tamam komiserim.
Okey.
Siz devam edin arkadaşlar. Anlaşıldı.
Teyzem, bak bu da sizin Akçay'daki eski evin bahçesi. Hatırladın mı?
Yok, hatırlayamadım.
Eski beyin Haşmet enişte.
Ne güzel adammış. Ben boşandım mı bundan? Fotoğraftan hatırlayamıyorum. Canlı olsa belki.
Canlı nereye görüyorsun? Kaç sene oldu adamı gömeli teyze kaç?
Ölmüş adamla dalga geçilir mi?
Baba biz teyzeme takılıyoruz.
Takılma eşek sıpası.
Yapma sen de. Bu da bitti. Yok Hüsnü, yok anam. Hatırlatamadım yine. Üç kocasıyla olan albümleri de gösterdik. Yok.
Dur bakalım dur Suat, hemen umudu kesme.
Teyze! Dizini açayım mı? Dizini. Bakacaksın mı? Kaç senedir bir bölümünü bile kaçırmadın. Belki hatırlarsın. Dizi dizi.
Zeliş. Zeliş kızım niye bağırıyorsun? Kadının hafızası gitti. Kulaklar sağlam.
Pardon.
Ah teyzem ah. Sen bize eskiden zorla harçlık verirdin. Biz istemeyiz derdik. Cebimize gizli gizli sokuştururdun. Onları da hatırlamıyorsun hiç değil mi?
Aa, hatırlar gibiyim.
Ha? Ha?
Senin elinden tutmuştum da dondurma yemeye götürmüştüm hani. Salıncakta salladım, düştün. Sen askerden ne zaman döndün oğlum?
İyice gitti kafa.
Çok ayıp oğlum. Çok ayıp. Benim içim bak kan ağlıyor. Size eğlence çıktı. Günah ama artık ya.
Bana bakın. Bu kadına iyi davranın. Bir dediğini iki etmeyin. Yanında abuk subuk konuşmayın. Makaranızı gidip başka yerde yapın. Asabımı bozmayın. El üstünde tutun lan teyzenizi. Bağrınızda taşıyın.
Hüsnü, sen mi diyorsun bunları?
Evet. Hasta kadın Suat. Yazık günah ya. İyileşene kadar böyle. Anladınız mı beni? Özellikle de siz eşek sıpaları.
Tamam baba tamam.
Tamam baba.
Hüsnü, acaba nefesi kuvvetli bir hocaya mı götürsek, okutsak teyzemi?
Yok be kızım yok, inanmayın öyle şeylere. Doktor ne dedi? Bekleyeceksiniz, sabredeceksiniz. Bu.
İstiyor musun?
Ver bir beşlik deneyelim bakalım bir. Patlamazsak gelir bulurum seni. Bunları tek tek anladın.
Hı hı.
Alışveriş mi var şurada? Öyle gibi.
Al bakalım.
Hadi eyvallah abi.
Eyvallah.
Çocuk lan bu da.
Ne yapacağız?
Alacağız tabii oğlum, ne yapacağız? Çocuk diye bırakacak halimiz yok.
Kalabalık gitmeyelim. Ben gideyim mi abi?
Alabilir misin?
Çocuk abi, alırım.
Hadi o zaman.
Kaçırmasın ha. Tamam. Şişt, kardeş baksana.
Buyur abicim.
Neyin var?
Pembelerden var abi.
Harbi mi? Ver bakayım. Gel lan buraya.
Ulan Volkan.
Önüne çıkalım. Gel çabuk gel.